Evet. Bir öbeğe daha geldik. Üstü kanlıcaya benzemiyor, kahverengi. Ama e, saptaki kırmızı benekler, bunlar kanlıca diyor. Üstteki yeşil renk kesinlikle öyle. Evet, burada da var bir tane. Şurada da var bir tane. Bunları alacağız şimdi. yedi sekiz tane. Altı biraz şüpheli geldi ama bunu bilen arkadaşlara bir göstereceğim, öyle söyleyeyim. Emin olamadım. Bireyler küçük olunca, üstü kahverengi olunca emin olamadım. Neyse, aldık.